Hello, herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları olsun sevgili takipçilerim. Şimdiden hazırsanız Sevoş'unuz geldi. Hadi alın çayı, kahveyi. Gündemi değerlendireceğiz anacığım ama böyle cımbız cımbız diyorum ki iyi bir şeyler konuşalım. Ama bir magazin sayfasını tararken gördüm. Bakın dur şimdi yine kirpik geldi gözüme. Haydi bismillah. Bir bakıyorum gözaltı haberi, cenaze haberi, gözaltı haberi, vefat haberi. Yani ölüm, hapis, ölüm, hapis. Artık magazinin bile gündemi değişmiş arkadaşlar. Ne yapalım? Hayat böyleyse hayatın yansımasında ne varsa biz de sizlerle onları paylaşıyoruz. Ama dün de bir üzücü haber aldım. Üzücü haberlerle başlayıp da sizi üzmek istemiyordum ama artık ölüm de hayatın bir parçası. Çok eski menajerlerden Vahdettin abiyi kaybetmişiz. İnanamadım. Kendi telefonundan zannedersem aile bireyleri mesaj attı. Çok da değil, bir yaklaşık çok da uzak bir zamanda değil, kendisiyle konuşmuştum. Gayet iyiydi. Etrafımda duyuyorum, sanatçılarda duyuyoruz. Çok fazla vefat haberi duymuyor muyuz arkadaşlar? Yani bu normal mi? Bilmiyorum ama bir istatistiksel verisi var mı bilmiyorum ama şu son zamanlarda artık stresten mi? İnsanlar stresten mi ölüyor? Bir takım çevresel faktörler mi bilmiyorum ama patır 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 ölüyor. Ünlülerden mesela Aras Bulut İynemli'nin zannedersem babasını kaybetti. Yine değerli bir tiyatrocu, dublaj sanatçısını kaybettik. Hepsine geleceğim ama baştan böyle hele gündem İmamoğlu çıktı konuşma yapıyor sanki seçime gidiyormuşuz gibi. Yine içimizi kanatan bir haber, Atatürkçü teğmenlerimiz birincilikle başlayıp birincilikle bitiren bu kadar değerli askerlerimizin disiplinsizlik deyip de ordudan ihraç edilmeleri, bu kararın bugün açıklanıyor olması. Yani gündem yoğun. Şöyle artık içinden cımbızla yüzümüzde tebessüm oluşturacak, güldürecek, eğlendirecek haber ara ki bulasın anacığım. <laughs> Gerçekten böyle bir sıkıntılı döneme denk gelmişiz arkadaşlar. Gazeteciler birbirini yiyor. Her gün ay Fatih Portakal'ın kanını içseler <laughs> doymayacaklar. Haklılar ama. Yani şimdi bir gazeteci dayanışması, birinin başına bir iş geldiğinde çıkıp da o gün mü her eteğindeki taşı dökersin ya da etik değerler vardır ya hani tabii ki bu bir reyting savaşı. Herkes bir rakibi vardır. Birbiriyle yarışır ama bir insan rakipleriyle en performanslı olduğunda yarıştığında kıymetli. Yere düştüğünde yarışı kazan veya oradan kendine bir şey, o fırsatçılığa giriyor. Zaten Ece Üner ne dedi? Böyle günler şahsiyet röntgeninin çekildiği günler dedi. Çok ağır konuştu. Fatih Portakal bence tarihi bir hata yaptı. Çünkü Tarafsız medyanın, muhalif medyanın hiçbir zaman susması gerekiyor, susmaması. Yarın bir gün bu muhalif medya belki de AK Parti'ye de lazım olacak. İlelebet kimse iktidarda kalamaz. Yani o zaman da muhalefet olacak. O zaman da bu muhalifler savunulacak, onlar fikir. Yani bu demokrasilerin bir gereğidir. İçimizdeki bazı sıkıntıları yaşarken özellikle de gazetecilerin, toplumu haber aktarmakla yorumlu gazeteciler. Ay bu gözüm görüyor musunuz? Şu an şeşi beşi görüyorum. Kirpik mi denk geldi? Gayet iyiydim. Şimdi şuradan geldim. Kız nazara mı denk geliyorum? Ne oluyorum? Şuradan şöyle döndüm. Ay ona çok güldüm. <laughs> Yorumlarda bir tanesi Sevoş'um düştün mü tıkır tokur geliyorsun diye. Bu taraftan gelmeyeyim diye masayı o taraf ettim. Masa biraz şurada uçta kalıyor. Oradan şöyle bir kaykılarak <laughs> geldiğim için ondan belki ritmim bozuluyor herhalde. Onu söylüyor. Kız saçımı nasıl buldunuz? Kendim gene bugün bakar mısınız? Bir güzel düştü sanki, topladım. Biraz konudan konuya. Bu kadar ciddi konunun arasında kadın saçının derdine düşsen. <laughs> Bizim programımızın da özelliği bu olsun arkadaşlar. İnanın bazı konulara hiç girmek istemiyorum. Yani çünkü diyorum ki hem kendim de üzülüyorum. Ansiyete başladı. Diyorum ki artık çok düşük miligramda bir antidepresan falan. Çünkü ülke memleket gündemini takip ettiğiniz zaman çarpıntım tutuyor. Sizde de var mı? Ay ay ay, ay kalpten gideceğim. <laughs> Üzülüyorum ağlanacak halimize arkadaşlar. Hadi sırasıyla başlayalım o zaman. Bakalım ülke gündeminde neler konuşulmuş. Bugün Kızılcık Şerbeti var ayol. İzleyeceğiz bakalım. Ünalanların başı dertte. Fatih vuruluyor. Bilmem odur budur, bir kızılca kıyamet kopacak herhalde bugün gene. Şöyle bir bakıyorum. Rusya'da 2000'in üstünde sinemada gösterime girmiş Hande Erçel'le Barış Arduç'un filmi arkadaşlar. Rusya'dalar, sanatçılarımız etkinlikleri yurt dışında daha fazla olmaya başladı. Karanlık bir ülkeye bir dönüştük. Acaba ekonomik nedenlerden dolayı mı artık insanlar sinemaya gidemiyor bilemiyorum ama yani kültürel faaliyetlerimizi yurt dışından takip eder olduk. Burada bir aksaklık yok mu? Ya önce Türkiye'de gösterimi yapılır ya da ne bileyim tanıtımı ülkemizde olur, büyük büyük galalar bizde yok artık. Çünkü kitleler sinemaya gitmiyor. Kala kala elimizde bir televizyondaki diziler kaldı. Farkında mısınız? Filmler yurt dışında, Rusya'da gösterimi yapılıyor. Ne bileyim Arap ülkelerinde gösterimi yapılıyor. Hiçbir bir şeyimiz doğru gitmeyecek bizim ayol. Ay, üzülüyorum. Diyorum ki yani o kadar bizim sanatçılarımıza sahip çıkmışlar ki bizden daha çok orada popülerler. Biz de diyoruz ama ne oluyor yani bizde niye hani bir şey yok da Rusya'da veya niye bir Latin Amerika'da, niye başka bir yerde? Bunlar gerçekten Güzel gelmiyor. Bakın ne kadar yetenekli gençlerimiz var ama biz niye sinemaya gidemiyoruz? Sinemadan koptuk, tiyatrodan koptuk. Daha fazla gösteriye, daha fazla müziğe, sinemaya. Farkında mısınız? Odak noktamızda artık şarkı kimse dinlemiyor. Ne şarkı var, ne sinema var, ne görsel sanatlar var. Yok. Odak noktamızın bunlar olması gerekirken bunların hiçbiri yok hayatımızda. Çok üzülerek söylüyorum. Bu durumda hiç hoş bir şey değil ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Devam edecek olursak bakalım bugün izleyeceğiz Kızılcık Şerbeti'nde neler olacak. Kala kala diziler kaldı elimizde. Sanatsal faaliyet diyelim, onlarda ne kadar olur artık her hafta bir bölüm yetiştirmeye çalışırken ne kadar başarılı olurlar. Oldukları kadar bazen onlar da sıkmaya başladı. Farkında mısınız? Gündeme dair şişiriyorlar. Bir heyecan yaratmak için saçma sapan atraksiyonlara kalkışıyorlar. Hele o şey yerden yere vuruyorlar Yalı Çapkın'ı. Dışarıdaki ülkelerde bile artık o bölümleri yayınlayamayız demişler. O kadar artık saçmalamışlar arkadaşlar. Başsağlığı dileyelim. Bir sürü de katılan olmuş arkadaşlar. Şöyle bir tekrar bir şöyle bir gözden geçirelim. Aras Bulut İynemli'nin babasının cenaze töreninde Gonca Ozak, Engin Öztürk, Rıza Kocaoğlu, Ahsen Eroğlu, Çağatay Ulusoy başta olmak üzere çok sayıda arkadaşı, oyuncu, ünlü arkadaşı yalnız bırakmadı. Yani patır patır ölüyoruz. Yani artık uzun da yaşamıyoruz. Acaba ölüm yaş oranları da bir incelense patır patır gidiyoruz. Ömrümüz mü kısaldı ülkecek? Bilemiyorum ama çok fazla etrafımda. Bir de durup dururken ha diyorum ya, adamla daha 3 ay önce mi ne konuştum ya, gayet dipçik gibi adam, ne oldu da bir anda paldır küldür. Ya işte vade dolunca ölüyoruz tamam da bu küt diye ölümler çok fazlalaştı. Bilmiyorum, etrafınızda siz de çok fazla duyuyor musunuz? Özellikle şeyi merak ediyorum. Yurt dışındaki arkadaşlar yazsın. Siz de etrafınızda çok fazla, orada da bu kadar çok böyle küt küt ölüyor mu insanlar? Yani yoksa bir stresten mi ölüyoruz? Ben anlamadım yani. Kütür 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 etrafta adam kalmadı <laughs> dermişim. Herkes gidiyor erkenden. Demek ki artık fazla bir stres var. Ansiyeteyi kaldırmıyor. Yaşlılarımız küt küt gidiyor. Bakın kaç tane ünlü duyduk vefat haberi. Başsağlığı dileyelim. Çok zordur baba kaybı. Aras Bulut İynemli'nin acı gününde dostları, arkadaşları yalnız bırakmamış. Bu arada hemen çok fazla vefat haberlerine girmek istemiyorum ama çok büyük bir ustaydı. O yüzden bunu da pas geçmek istemedim. Bay Dublaj diye gazete başlık atmış. Şirin Baba, Bugs Bunny'yi, Barney Moloztaş'ı, bir sürü daha çizgi film karakterini seslendiren usta sanatçı Sezai Alptekin 79 yaşında hayatını kaybetti arkadaşlar. Usta tiyatrocu, bir sürü dizide oynamış, filmde oynamış. Değerli bir sanatçımızı kaybettik. Şirin Baba'nın sesini hatırlar mısınız? Ne kadar güzel bir ses tonu. Yine bir dublaj sanatçımız var. İsmi aklıma gelmez ama bütün belgeselleri o seslendiriyor. İnanılmaz güzel, yetenekli, değerli ustalarımız var. Ya bizim coğrafyamız çok yetenekli insanlar çıkarıyor. Gerçekten yani başarılı, yetenekli, sanata çok yatkın bir milletiz. Yani her anlamda bir de sanatın her alanında çok başarılı sanatçılarımız var. O yüzden diyorum ya, biz ne ara bu kadar müzikten, sanattan, tiyatrodan, hepsinden koptuk. Odak noktamız başka şeyler oldu diye düşünüyorum. Allah rahmet eylesin. Tüm kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Şifa bekleyen hastalarımıza şifa diliyoruz. Ateşte düştüğü yeri yakıyor tabii ki. İnsan üzülüyor. Peki gündeme ne diyeceksiniz? Ekrem İmamoğlu bayağı da kalabalıktı. İnanılmaz kalabalıktı. Çağlayan Adliyesi'nde konuşma yaptı. Siyaset çok ısındığını düşünüyorum. Ülke gündemi çok ısındı. Çok mu üst üste geldi? Çok fazla gazeteci, çok fazla gözaltı. Yani artık gerçekten yorulduk. Ülkecek yorulduk. Biz daha sakin ve dingin bir yönetim istiyoruz. Bu kadar aksiyonu yüksek kavgalara ne gerek var? Burada iktidara çok iş düşüyor diye düşünüyorum. Kavgasız, gürültüsüz bir ülke hayal ediyoruz. Zaten yeterince derdimiz var. Didişen, kavga eden yöneticiler istemiyoruz. İbrahim Tatlıses de yıkılmış bir ölüm haberiyle baksanıza patır patır gidiyoruz. Hatırlar mısınız, İbo Show'da bir davulcu vardı. Çok da sempatikti. Sürekli İbrahim Tatlıses'in yanında ayakta. O da davulcusunu kaybetmiş. Duygusal da bir tweet paylaşmış İbrahim Tatlıses. Sahnemizin ve orkestramızın neşe kaynağı davulcu Ahmet'imizi veda etmenin tarifsiz hüznü içerisindeyim. Her zaman hatıralarımızda yaşayacak. Mekanı cennet olsun demiş. Ahmet'im diye paylaşmış. Allah rahmet eylesin. İbrahim Tatlıses bayağı kilo vermiş. 21 kilo vermiş. Gluteni bırakmış anladığım kadarıyla. Bayağı bir sıkı diyette İbrahim Tatlıses. İşte etrafımızda çok fazla böyle vefat haberi duyunca depresyona da giriyoruz. Yani eskiden tek tük duyduğumuz şeyleri patır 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 ölüyoruz. Ya ölüyoruz ya içeri giriyoruz diye. <laughs> Gerçekten ölüyoruz ya da işte ne bileyim her gün bir vallahi bak şeyimiz artık yani ne derler o? Bana arkadaşım öyle diyor, küçük diyor 0,5 miligram falan böyle bir şeylere başla Sevdacığım diye. <laughs> Artık birbirimize böyle tavsiyelerde bulunuyoruz. Üzücü. Hadi neşemizi yerine getirecek haberlere girelim. Bugün yine birkaç Sosyal medya platformunda gördüm. Ece Erken diyor ki Alişan'la ilgili böyle dostla ne derler düşman başına. İnsan dostunun açığını gediğini söyler mi ayol? Ece Erken yakın arkadaşı Alişan'ın saç toniği kullandığını, yani kellerine o pom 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 siyah bir şey döküyorlar. Ay yağmurlu havada dışarı çıkmıyor herhalde diye ya da şemsiyesini çekmek lazım diye espriler yaptı. Soğuk espriler <laughs> bence. Bir takmışlar erkeklerin peruklarına işte saydılar şununki peruk. Ben işte bir şeyi biliyorum. Coşkun Sabah'ı biliyorum. İşte şunu biliyorum, bunu biliyorum da Kobra Murat'ı bilmiyordum diyor. Ay en belirgin onunki, onu bilmiyormuş Ece Erken. <laughs> Enteresan. Mesela ben de Alişan'ın böyle bir şey kullandığını ben de onu bilmiyordum mesela. İlginç ya da hiç Alişan benim ilgi ve çekim alanıma girmediği için <laughs> ister istemez onun saçı var mıdır yok mudur'u hiçbir zaman merak etmedim. Vah ki gidene, ay hemen yüzü düşmüş Aras Bulut İynemli'nin ay babasının, ay ne zordur o ya, düşünsenize bir tabutun başında en sevdiğiniz önünüzde. İşte o son yolculuk herhalde değil mi, hafızalardan silinmeyen en acı an diye düşünüyorum. Bir varız bir yokuz. Niye bu kadar birbirimizi hırpalarız? İnanın hiç bilmiyorum. Gerçekten çok öfkeli ve sinirliydi Ekrem İmamoğlu da. Konudan konuya atlıyorum ama önüme geldikçe gerçekten öfkeliydi. İfade özgürlüğü olarak adletti söylemlerini. Benim söylemlerim ifade özgürlüğü kapsamında, kimseye bir talimat vermedim, hedef göstermedim, kimsenin ailesine de hakaret etmedim gibi. Savcının son anda değişmesi, işte ne bileyim terör savcısının da dosyaya bakıyor olması falan. Ya gerçekten üzücü günlerden geçiyoruz. Ay şimdi önümde hemen şey açık. Şakir Paşa, Meryem Uzerli'yi buradaki halini hiç beğenmiyorum. Bana katılır mısınız bilmiyorum. Burada Vahide gördüm. Olağanüstü gene gerçekten inanılmaz bir şıklık ve zarafet içerisinde. Çok mu keşmekeş giydiriyorlar o saçı, makyajı, inanılmaz kadının güzelliğini gömmüşler. Burada Meryem Üzerli'nin ki çok beğenirim. Bu diziyi tuttum ben. Buna bir takılır giderim ben. <laughs> En azından ne derler? Şakir Paşa arada küçük minik espriler de oluyor. Dönem dizisi, değişik kıyafetler, kostümler hoşumuza gidiyor. Ece Üner çok öfkeli. Aa, gerçekten Ece Üner ateş gibi, barut gibi arkadaşlar. Ne diyorsunuz bu teğmenlere? Onlara da çok üzüldüm ya. Atatürkçü teğmenler, aa, gencecik sen birinciliklerle bitir de geleneksel bir asker andını konuştu diye işte itaatsizlik, disiplin şudur budur. Canım askerlerimizi ihraç ettiler. Bu çok üzücü bir haber. Gerçekten çok üzüldüm teğmenlerimize. Yapılmaması gereken bir şey. Çok hatalı kararlar alıyor iktidar. Gerçekten şu son aldığı kararlar inanılmaz hatalı diye düşünüyorum. Çünkü Gerek var mı bu kadar ülkeyi germeye? Yani seküleri, aydını, demokratı, ne bileyim dindarı, hepsi bir arada bu ülkenin zenginlikleri. Niye bir arada kavgasız gürültüsüz olamıyoruz? Öyle değil mi? Birbirimizi yaralıyoruz diye düşünüyorum. Geçelim Cenk Eren'e. Cenk Eren ne kadar değişti? Hiç denk geldi mi son halinin resimleri? O da diyor ki Photoshop'la yapıyor kendini diyor. İşte bakın görün, gayet de sade haliyle sokak röportajı yapmışlar. Tekrar estetik düşünür müsünüz diyorlar. Gerek var mı? Şu anda çok memnunum diyor. Hakikaten çene hattını, yüzünü, gözünü inanılmaz ortaya çıkarmışlar. Bazılarında cuk oluyor işte. Yani çok o erkeksi özelliklerini kaybetmeden nasıl bir dokunuş yaptılarsa inanılmaz güzel. Bazen kadında da erkekte de olmayınca da olmuyor. Estetik de biraz şans işi mi ya da cilt doku işi herhalde, bilmiyorum. Herkese olmuyor kardeşim. Bazılarında korkunç duruyor. Çok fazla sosyal medyada, TikTok'ta artık kadınlar o kadar kurcalatmış ki yüzünü. Tamam, bende de var. Kabul ediyorum ama bazısına olmuyor arkadaşlar. Yani o canım gencecik kızlar kendilerini ne hale getirmişler. Çok aşırı büyük dudaklar. Yani tamam, hafif dolgun dudak olabilir ama gereğinden fazla patlayacak gibi dudaklar çok fazla. Güzellik algısında da bir değişme oldu. Nedense kalın dudaklar, çok fazla keskin yüzlü hatlar, buralara böyle çerçeve yapıyorlar. Şimdi jawline, moline dedikleri falan. İşte bir şökte mi buralar çok çukur olacak. Enteresan bir güzellik algısı da pompalandı bize. Dünyada da böyle mi bilmiyorum ama tek tip kadınlar çok fazla özellikle de sosyal medyada çoğaldı. Ama erkekler içerisinde gerçekten hani yerli yerinde olmuş, cuk olmuş Cenk Eren. Bence bir daha da yaptırmaz diye düşünüyorum. Çok uzun bir süre herhalde. Bu arada Mert Yazıcıoğlu da bir ödül töreninde görüntülendi. Kristal Marmara Ödülü. Ay, bu ödül törenleri de ben anlamıyorum ya. Şeyini sallasan Türkiye'de ödül törenine denk geliyor. Yok bilmem ne ödül töreni. Yok onun ödül töreni. Bu kadar çok ödül töreni olur mu ya? 3-5 tane ağır klas olur, anladık. Çünkü her oyuncuya bir ödül töreninde ödül <laughs> verdikleri için ama çok karizmatik, karizmatik duruyor ya. Beğeniyorum. Oyuncularımız, genç oyuncularımız gerçekten Hande Erçel'in su gibi o simsiyah kıyafeti o kadar güzel giyinmiş ki bence Rus hayranlarını büyüledi diye düşünüyorum. Rüzgara Bırak filmini Moskova'daki galasında. Yani Rusya'yı dolanıyorlar. 2000'den fazla sinemada giriş yapmış ya. Hollywood yapımı gibi bizim yapımlarımız komşu ülkelerde bizde olmadığından daha çok ilgiyle, daha çok sayıda izleniyor. Bu da enteresan. Yine Tele1 programcısı ve akademisyen Çiğdem Bayraktar O da bir vatan emniyetine götürülmek üzere gözaltına alınmış. Çiğdem Bayraktar Ör. Alınan gazeteciler, televizyoncular <laughs> hedefte herhalde. Ay bu habere çok üzüldüm. Bir dönemin efsane, Yeşilçam'ın efsane isimlerinden Sevtap Parman annesini kaybetmenin üzüntüsüne girmiş ve ruhsal çöküntünün etkisiyle de Alzheimer'a yakalanmış. Zaten hep duyardık Sevtap Parman kötü, iyi değil, şudur budur diye. Allah kimseye çektirmesin, sağlığıyla sınamasın. O kadar güzel kadındı. Bayan Popo diye. Ben çok beğenirdim Sevtap Parman'ı. Çerkes kızı, canım benim. Allah şifa versin, sağlık versin. Kardeşi tarafından bir bakım merkezine yerleştirilmiş. Ne üzücü değil mi ya? Ne bileyim, çok mu acımasız bazen hayat? Çok zalim geliyor. Yaşamak ne bileyim bazen gerçekten tahammülsüz ve çekilemeyecek kadar zor olabiliyor. Allah herkese son anına kadar sağlıklı olmayı nasip etsin. En önemlisi o, sağlığın yerindeyse. Geçen bir yazı okumuştum. Mutluluk merdivenleri hala tek başına çıkabiliyorsan, sağlığın yerindeyse, her gün şükürle uyanabiliyorsan ve her gün nefes aldığın sürece umut ediyorsan hayat senin için güzel diye. Hakikaten de öyle. Çok çok geçmiş olsun diyoruz Sevtap Parman'a. Eski yine 40 ve 40'lı yaşların üstündekiler hatırlayacaktır Sevtap Parman'ı. Üzücü bir haber diyorum ya, cımbız cımbız iyi ya vefat ya gözaltı ya yani yok anacığım yok, bulamıyorum size böyle çıkarıp da böyle goy goy yapabileceğimiz gülümsetecek haberler bulamıyorum. Hadi gülelim madem. Zeynep Tuğçe Bayat ve Cansel Elçin, yakışıklı oyuncumuz Cansel Elçin, henüz dünyaya gelmeyen oğulları Atlas Elçin için Instagram hesabı açmışlar. Canım benim, Aslı Pamuk neydi kız? O kadın da doğurdu, ne güzel kız. İnanılmaz güzel kız, futbolcu evlendiği eşinden çocuğunu dünyaya getirdi. Bunlarınki de eli kulağında, biraz dünyada karşılığı olsun diye çocukların ismini Atlas koymuşlar. Tüm dünyada yeri olsun diye bebek bekliyorlar. Onun heyecanı içerisindeler. Kız güzel, oğlan güzel, bebek de güzel olacaktır. Bu kadar güzel genlerden herhalde kötü bir şey çıkmaz. Simge oh kurtuldu arkadaşlar. Simge Sağın, Mauro Icardi'nin Shia Suarez ile olan ilişkisi hakkında çok mutlu olsunlar diyerek çifte iyi dileklerini iletmiş. Kadın dedi ya benim kısmetim bağlanıyor, basiretim bağlanıyor. Bir kere işte şarkımın şeyinde gördüm, iki kere ya gördüm ya görmedim. Beni yapıştırdınız, kısmetlerimi bağladınız, evde oturuyorum <laughs> diye isyan ediyordu. Ha, evlilik yolunda adımlar atıyorlarmış, çok mutlularmış Icardi ile bu yeni sevgilisi. Bana hiç yansımıyor. Bu kıza aşık olduğunu düşünmüyorum ama çünkü hemen sıcağı sıcağına karşı tarafa hamle olsun diye yaşanmış bir ilişki gibi geliyor. İlişki demişken yine bir denk geldim.
ilişki üzerine konuşuluyor. Teknede abicim işte eşim ya da arkadaşlarımın eşi bir arada olmayı düşünmem. Bakın Icardi başını yaktı diye böyle bir değişik bir bakış açısı. Kimdi ya, sohbet ediyorlardı. Ne mana bağlantı kuramadım ama işte öyle samimi olurken falan göz kayabiliyor gibi cümleler kullandı. Ay artık ne derler, cılkını çıkardılar ya. Gerçekten sevginin de içini boşalttılar. Zaten cinsellik aşkı bulamayanların tesellisi gibi bir şey oldu. Öyle değil mi? Öyle bir laf vardı. Wow, güzelmiş. Cinsellik aşkı bulamayanların tesellisi haline geldi. Onu da cılkını çıkardılar. Her gün vıcık cıvık ilişkileri duymaktan sıkıldık. İnşallah Simge onu taşıyabilecek. Böyle cillop gibi bir sevgili versin Allah ona. Kalbine göre. Yazık, kızı da hırpaladılar Icardi üzerinden. Adam kendi ilişkisinde sorun yaşadı. O sorunun bir parçası haline geldi Simge. Yok Galatasaray taraftarı Simge'ye yakıştırdık, öyleydi, ha başladılar, ha başlıyorlar derken bayağı bir bu durumdan rahatsızlık duydu Simge. Dün bir yorumda gördüm. Ona da çok şaşırıyorum bazen. Ay onu övdüğün yeter falan. Ay çok fenasınız, çok fettansınız. Gülben Ergen'e dedim ya, oh bastığı yer titriyor, oh şangır şangır. Tabii ki oradaki mesaj şuydu arkadaşlar. Ya 2 yaşında bebeğimiz ya, canımız, hepimizin bebeği. 2 yaşında bir çocuğa seksle bakabilene ne denir? Sapık denmez de, cani denmez de ne denir? Yani bunun başka bir açılımı olabilir mi? 2 yaşında bebeğe cinsel istismar uygulayana biz ne diyeceğiz? Orada bir feryat var, isyan var. O da haklı davasında gitti, dimdik ifadesini verdi, çıktı. Yani her şeyden de gocunmayın kardeşim. Kutluyorum tabii ki diyeceğim yani. Kadın da çünkü haklı olduğu bir konuda mağdur oldu. Ha biz durup dururken Gülben Ergen'i övmedik. Kadın nasıl isyan etmezsin ya? Sapığa sapık da mı demeyeceğiz artık? Yani gerçekten yani bam teli, yani insanın böyle sinir uçlarının oynadığı bir nokta. Sapığa, caniye biz ne diyeceğiz bu ülkede? 2 yaşında çocuğa göz koyan, tövbe yarabbim ağzımı bozacağız. Biz ne diyeceğiz kardeşim? Yani ne kadar yüzeysel bakıyorsunuz hayata. Aman yeter işte söyle geç gitti. İzleme kardeşim, söyle geç git diyene kadar beni. Madem sunuşumdan rahatsızsın, birini övmemden, seni izliyor da ondan övüyorsun da falan da. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, kız sopalık da ama. Ya izleme kardeşim. Madem birini benim sunumumdan memnun değilsen izleme kardeşim. Aa, inan artık yürümemden, konuşmamdan huylanır hale geldim. Etkileniyorum. O yorumları okuyoruz ya. Öyle dedin, böyle dedin, uzun konuştun, kısa konuştun. Dinlemezsin olur biter kardeşim. Her gün beni dinlemek zorunda değilsiniz. <laughs> Dinlemezsin ayol. Ben komşularımla sohbet ediyorum burada. Sanki dersin ki ana akım medyada haberleri sunuyorum.
<laughs> Sohbet anacığım. Biz burada iki komşu oturmuşuz. Ülkemizde yaşananlar konusunda bazen kah ciddi, bazen gülerek sohbet ediyoruz. Çok fazla anlam mı yüklüyorsunuz? Çok fazla beklentiye mi giriyorsunuz? Anlayamıyorum. Çünkü çok fazla beklentiye girdiğinizde karşılayamıyorum demek ki. Niye ısrarla izliyorsunuz? O gün de izlemeyi ver kardeşim. İleri al Gülben Ergen'den konuşulması seni rahatsız ediyorsa. Ay artık var ya bazen sesli konuşuyorum yorumları okurken. Daralcan Ulusoy. <laughs> Daralcan Ulusoy yani. Devam edelim. Yolculuğumuza bakalım. Başka kimler takılmış arkadaşlar? Aleyna Tilki de klibinden görüntüler paylaşmış. Bu kız da bir huzursuz, mutsuz paylaşmıştı anacığım. Kimsenin şeyin de klibine baktım birazcık, Sıla'nın da klibine baktım. Kimsenin ne şarkısı ne klibi, hele de şu dönemde asla duyuyor muyuz bir şarkının patladığını ya da bir şarkının wow herkesin peşinden sürükleyen, öyle bir dönemde değiliz. Ne kadar çok şey değişti hayatımızda, farkında mısınız? Şarkılar yüzeysel dinleniliyor. Arkada fon müziği gibi. Artık insanlar resminin altına bir fon müziği. Yani olsa da olur, olmasa da olur modunda. Kimsenin odak noktası şarkı değil. Oysa ki ruhun gıdasıdır. Ne çok özelliğimizi yitiriyoruz. Ne kadar çok şeyden vazgeçiyoruz. Acaba bu dijital çok fazla sosyal medyayla haşır neşir olmak mı öldürdü? Yoksa sert ülke gündemi mi öldürdü? Ne öldürdü bilmiyorum ama ruhumuzu içinden çekip aldılar sanki. Gülümseyeceğimiz, mutlu olabileceğimiz, ne bileyim eskiden hatırlar mısınız 2000'li yıllarda konser görüntüleri olurdu. Ne bileyim ışıl ışıl televizyonlarda programlar olurdu, müzik programları olurdu. Daha renkliydi. Daha nasıl ışıl ışıldı sanki. Işıltısı gitti. Hem ekranların, buradan yapımcılara seslenelim. Dizi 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 öğreneceğiz artık. Yani televizyon diziden ibaret. Ya da gündüz kuşağında kim kimi bıçaklamış, kim kimi öldürmüş, kim kime kaçmıştan ibaret. Eğlence ve müzik çıktı tamamıyla televizyonun içerisinden, farkında mısınız? Yok. Bakın Derya Baykal gelecekmiş zannedersem. O yeni açılan kanalın patronlarıyla da Seda Sayan'ın poz vermiş. Onu gördüm. Valla bence eğer akıllı yapımcılar tekrara düşüp orada ne tuttuysa benzerini yapayım diyeceklerine şu ekranlarda ne bileyim daha çok güldüğümüz ya da daha çok şarkı dinlediğimiz kaçış alanı olur diye düşünüyorum. Gelen kanalda ne varsa onun benzerini yapıyor. Dizi ise onun bir değişik tuttuysa formatındakini ya da ne bileyim gündüz kuşağında o ne yapıyorsa onun değişik lacivertini. Ne gerek var, bir farklılık olsun. Madem yeni kanal açıyorsunuz. Bu arada Fox gene ismi değişebilirmiş. Fox diyorum, Now oldu ya biliyorsunuz. Now İstanbul olarak mı alınmış bir şeyler? Oda TV'de mi gördüm? Detayına inmedim. Tam yayına giriyordum arkadaşlar. İsmi gene değişebilirmiş Now'ın.
Valla zırt pırt da kanalın ismi değişirse ne bileyim etkiliyor insanı, değil mi? Ben alışamadım Now. Fox çok güzeldi ama bakalım şimdi ne olacak? Bir ibare mi koyacaklar? Ne yapacaklar? Göreceğiz arkadaşlar. Evet, bugünlük de Sevoş'unuzdan bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarının farklı konu... Ay şu gözümü gidip var ya böyle şakır şukur yıkayasım var. Gözümün içine girdi sanki rimel. Bu nedir kız? Kırpamıyorum gözümü. Şaşı beş çıkacağım. Şu tarafım bat Allah bat. <laughs> Yayın bittikten sonra hemen yüzümü şakır şakır bir yıkayayım arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz tabii ki ne yapıyorsunuz? Patlatıyorsunuz like'ınızı. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Yarının farklı konularıyla görüşene dek hoşçakalın.